Şimdi diyor ya il başkanına video konferansla. Rabia'mızı unuttun mu? İşaret bu kadar yerli ve milli bir iktidarın işareti İhvan'dan. Mısır'da başlayıp Arap Yarımadası'na, Afrika'ya İhvan, daha sonra Mısır'da darbe yapan İhvan, İhvan'ın işareti yerli ve milli ama fikir Adolf Hitler. Ein Volk, ein Reich, ein Führer, Adolf Hitler. Tek millet, tek devlet, tek lider Adolf Hitler. Tanıdık geldi mi Ömer Bey? Nasıl kartlar? Ben kartı açtım. Faşizm benzetmesinden ben kartları açtım. Nazi suçlamasından bunlar çıktı. Tekrar edin diyor. İl başkanı unutmuş. Bir selam göreyim diyor. İl başkanı normal bir selam yapıyor. Anadolu'ya özgü. Normal evrensel bir selam. Hıt kızıyor. İşaretimiz neydi diyor. Hemen böyle parmağını büküyorlar, zorla gösteriyor. Yapacaksın. Çünkü Hitler son dönemde yapmayanı vatan haini ilan etmişti.